Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyuna başlıyoruz. Oyunun Clash of Clans aranızdan çoğu kişi biliyordur arkadaşlar. Bugün birkaç tane savaş yapmayı düşünüyoruz. Savaşlarımız adıyla savaşlarımız yani çok şey olmayacak. Yani güçlerle yapmamayı düşünüyoruz. Kupa kasmayı düşünüyoruz bugün biraz. Bu arada arkadaşlar kanalımıza yaptığınız ilgiden dolayı çok teşekkür ederiz. Toplam izleme sayımız 75. O da yarım saat, bir saat önceydi. Birkaç tane daha izlenme almış olabiliriz. Toplam abonemiz 6. Toplam yorum 7. Like sayısı 13. Arkadaşlar kanala abone olursanız daha mutlu oluruz. Like atmayı da unutmayın. Bundan önceki attığımız videoya çok fazlaca ilgi gösterdiniz arkadaşlar. Counter Strike 1.6 en güncel sürüm videosuna indirme linkini falan verdiğim video. Öyle daha çok video gelmesini istiyorsanız o videoya en son 4 like vardı. O videoya 7 like gelirse yeni bir tane daha öyle indirme bir şey gelecek. Bu seferki Bandicam arkadaşlar. Daha detaya girmeden başlayalım artık oynamaya. Evet arkadaşlar, iki el oynamayı düşünüyoruz. Gördüğünüz gibi burası basite benziyor. Yine de bakalım şöyle iyice. Şimdi şöyle yanlarda bakalım. Şurada bir şey var. Onun dışında bir şey yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Buraya saldırmaya başlayalım. İlk önce şu taraftan şöyle bir ya şunu milyonu bir gönderelim. Büyücüleri. Evet arkadaşlar, klandan göndermişlerdi. Şurayı şöyle attım arkadaşlar. Şurayı şöyle ıslatmayı düşünüyorum. Şunlar onlar kesmeden şey yapsın diye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi büyücülerimiz bayağı güçlü. Arkadaşlar internetimiz biraz kasıyor. İnşallah sıkıntı çok yaratmaz bize. Büyücülerimiz cidden bayağı işime yarıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tanesi nerede? Bir tanesi kırdı arkadaşlar onu. Onun dışında burada bir 34 kupa almış olacağız. Ya bana sorarsanız 34 kupa iyi. Aldığımız altınla iksir sayısı da bayağı iyi arkadaşlar. Kule belediye binamız arkadaşlar. Şey adı neydi? 5. seviye. Ben başta sıkıcı olur diye şey yapmadım arkadaşlar. Yani başta sıkıcı olur diye oraların videolarını çekmedim.
Yani bu tarz Clash of Clans videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Onun dışında arkadaşlar bir savaş daha yapmayı düşünüyoruz. Bir kişi daha gelsin, sonra savaş yapacağız arkadaşlar. Onun dışında bir şey isteyelim. Şöyle bu isteyelim bir. Belki verirler. Arkadaşlar şöyle biz bir eğitime yeniden bir girelim. Şöyle bir verelim bir. Buralar arkadaşlar ben çevrim dışı olursam diye böyle yapıyorum arkadaşlar. Evet, oyun yine bug'a girdi. Ama bug'lar uzun sürmüyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir saldırı daha yapmayı düşünüyoruz. Bakalım videomuz kaç dakika olmuş. 3 dakika. Duruma bağlı belki bir savaş daha yapma ihtimalimiz olabilir. Burada çok fazla şey vermemiş. Kupa vermemiş. Hani biraz zor. Şöyle fazla kupalı ve biraz basit olması gerekiyor arkadaşlar. Ki kupa kasalım. Bakalım burası nasıl? 32 kupa. Gördüğünüz gibi bak arkadaşlar. Böyle bu tarz yerler benim işime yarıyor. Ama adam yani iyi kurmuş. Şöyle bayağı bir koyalım o zaman. Şöyle şuraya. Şuraya da o kadar bir koyalım. Şuraya gerisini koysam daha mantıklı mı? Şu kadar bir kalsın bakalım. Arkadaşlar asker bırakmaya çalışıyorum. Çünkü bir elde atmak için asker gerekecek. Sizi bekletmek istemiyorum arkadaşlar. Ayrıyeten videomuz en fazla 10 dakika alıyor. Ücretsiz bir program. Bandicam'in ücretsizini kullanıyoruz çünkü arkadaşlar. Bandicam'in ücretsizi 10 dakikadan fazla videoları desteklemediği için, yani 10 dakikadan fazla video çekemediğimiz için 10 dakika 10 ya 4-5 belki 6 dakikalık videolar çekiyoruz arkadaşlar. Counter videosu aslında 10 dakikadan uzun sürmüştü. Ama yani oynadığımız bir iki el daha vardı orada. Aslında bana sorarsanız iyi ki 10 dakikaymış. Bak oradaki geriye kalan yerleri şeyi izlemek zorunda kalmayacaktınız. Evet arkadaşlar, bir 32 kupa daha aldık. Gördüğünüz gibi. Süremiz de iyi. Tamam arkadaşlar. Eve dönüyoruz. Kaç dakika geçmiş videoyu başlatalı? Gördüğünüz gibi 5 dakika arkadaşlar. Ben videoyu durduracağım ve bir el daha atabilmek için şey yapacağım arkadaşlar. Karakterlerin yani savaşçılarımızın full olmasını bekleyeceğim. Videoyu şimdi durduruyorum. Birazdan yeniden başlatacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi barbarlarımız doldu. Hala iki tane goblin var ya. Ben bu maçta o goblinleri bitirelim. Evet arkadaşlar, bu şimdiki el kardeşim oynayacak. Ya kardeşim oynayacak. Buraya saldıralım. Hani burada tavan biraz sıkıntı yaratır. Onun dışında pek bir şey sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Ertuğrul. Al sana maçı başlatıyorum. Başla.
Evet ki bir sürü büyücü gelmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve bayağı güçlüler yani. Max galiba bu büyücüler. Kardeşim şu an savaşıyor. Onun dışında
Oyun bug'a girdi. Hepsini attı ya.
Oyun bug'a girmiş arkadaşlar. Şuralara atabilirsin bak istersen. Şunlara saldırabilirsin. Tamam mı? Onun dışında bak şuradaki şunu atabilirsin. Evet arkadaşlar, kardeşim bu oyunu pek oynamamıştı. Yani bu oyunu en çok ben oynadığım için ben biraz daha fazla biliyorum. Ama kardeşim de yani yeni oynamasına rağmen bana göre iyi bir oyun sergiliyor. Bakalım 16 kupa arkadaşlar. Galiba 16 kupa, yani 16 kupa iyidir yani bana sorarsanız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güçlü bir şey olduk. Ve yendik arkadaşlar. 2 dakika süremiz daha vardı ama yendik. Bakalım bir elde alabilir miyiz? Yok arkadaşlar ya. İşimizi sağlam alalım. Bakalım başka öyle yapacak bir şey yok galiba. Bugünkü videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Bu tarz videoları seviyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. İstediğiniz başka oyunlar varsa yorumlar kısmına belirtmeyi de unutmayın. Ona göre o oyunları da yaparız. Bu arada arkadaşlar en yakın zamanda bir klan açacağız. O klana da katılmayı unutmayın.